Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyunlarda performansınızı nasıl artırabilirsiniz, R A M'leri nasıl optimize edebilirsiniz, hemen onlardan bahsedeceğim. Bunun için arkadaşlar ilk önce sol taraftaki arama çubuğuna denetim masası yazalım. Burada arkadaşlar denetim masası sizde şu şekilde olabilir. Az önceki hale getirmek için şuradan kategori yerine büyük simgeler diyorsunuz. Buradan arkadaşlar şuradaki sisteme tıklıyorum. Burada arkadaşlar açılan pencerede sol tarafta gelişmiş sistem ayarları var. Buraya giriyoruz. Buradan arkadaşlar gelişmiş sekmesinde performans alanından ayarlar diyoruz. Burada arkadaşlar gelişmişe tıklıyoruz. Şuradaki gelişmişe. Programlar seçeneği seçiliyken değiştir diyoruz. Burada arkadaşlar biz kendi RAM boyutumuzu kendimiz gireceğiz. Bunun için bir hesap yapmamız gerekiyor. Bu hesabı düzgün yapabilmek adına arkadaşlar Google'ı açın. Tam bu esnada Google'a Webhakim yazın arkadaşlar. Buradan teknoloji ve sosyal medya destek sitesine girin. Webhakim. Burada sağ üstte arkadaşlar arama bölümüne RAM yazın. Şurada ram arttırma P C Windows on var arkadaşlar. Buraya tıklayın. Burada arkadaşlar bakın yaptığımız işlemler sırayla anlatılıyor. Yalnız şurada bir hesap var. Burada arkadaşlar biz kendi RAM boyutumuzu bin yirmi dört ile çarpmamız gerekiyor. Yani on altı gigabayt RAM'e sahip birisi on altı çarpı bin yirmi dört yapmalı. Yani nasıl yapacak? Buradan hesap makinesini alalım. Burada arkadaşlar örneğin kaç gigabayt RAM boyutuna sahipsiniz? Şuradan öğrenebilirsiniz açtığımız yerden. Burada bakın RAM miktarı on altı gigabayt diyor. Sizde bu on iki olur, sekiz olur, dört olur. on altı gigabayt yazıyor bizde. Burada on altı çarpı bin yirmi dört diyorum arkadaşlar. Burada on altı bin üç yüz seksen dört çıktı. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Bu tiki kaldırıyorum. Şurada özel boyut diyorum. Buradaki on altı bin üç yüz seksen dörtü buraya giriyorum arkadaşlar. on altı bin üç yüz seksen dört. on altı bin üç yüz seksen dört. Burada arkadaşlar ayarla diyorum. Gördüğünüz gibi şurada kendi boyutunu kendisi ayarladı. Yani RAM'imizin tamamını kullanmaya yönelik bir işlem yaptık arkadaşlar. Ben size programda, programla da yapıyorlar bunları. Ancak program göstermek istemedim. Program ya virüslü çıkıyor ya da bilgisayara zarar veriyor. Tamamen manuel, kendimiz Windows'tan yapabileceğimiz şekilde bir işlem göstermek istedim. Bu şekilde yaptıktan sonra ben daha önce de denedim bunu sizler için. Bakın zaten kendim de yaptım şu an, tamam diyorum. Bu şekilde oldu. Bir de bu şekilde deneyin. Bilgisayarı yeniden başlatın ve deneyin arkadaşlar. Ee, araştırmalarıma göre çok faydasını görenler var. Performansını arttıranlar var arkadaşlar. RAM'imizin tamamını kullanıyoruz. Biliyorsunuz çünkü bu tarz kapasiteler mesela on altı gigabayt yazıyordu ama bin yirmi dört iki bin kırk sekiz olarak ilerliyor. Biz tamamen bunu legal bir şekilde yapmış olduk. Bir yöntem daha göstereceğim arkadaşlar size ekstra performans artırmaya yönelik. Bu RAM'le alakalı değil ama ben kendim kullandığım için, memnun kaldığım için size de göstermek istiyorum.
Bu nedir arkadaşlar? Burada arkadaşlar benim kullandığım bir uygulama Quick C P U diye. Burada arkadaşlar performansı en üst düzeye çekiyorsunuz. Bu programla bunu kolay bir şekilde ben yapıyorum. Mesela şurada gördüğünüz gibi işlemci hızım var. Şu an iki nokta yetmiş sekiz yetmiş üç ortalama bu şekilde gidiyor. iki nokta seksen en yüksek. Şurada arkadaşlar üç nokta beş gigahertz'e kadar çıkabiliyormuş. Ancak şuradan verdiği iki nokta yetmiş yedi. Şimdi arkadaşlar bunu yüksek performansta kullanıyorum. Bunu nihai performans yaptığımda Set as aktif dediğimde arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi direkt üç nokta beşe üç nokta dörde çıktı. Ben bu şekilde örneğin yüksek performanstayken yüz yüz yirmi F P S arası alıyorken nihai yaptığımda iki yüz elli üç yüze kadar çıkıyor arkadaşlar. Tabi bunu yapmak için iyi bir soğutucuya ihtiyacınız var. İşlemcinizin soğutucusunun, termal macunun iyi olduğunu emin olun. Gördüğünüz gibi şu an performansı yukarıya çıktı direkt. iki nokta yetmişlerden üç nokta beşlere, üç nokta üçlere görüyor. Bunu da arkadaşlar yaptıktan sonra sol alta gelip güç deyin. Güç seçeneklerine girin arkadaşlar. Burada ek güç ayarları var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi nihai performansı ayarlamış. Burada arkadaşlar plan ayarlarını değiştir deyin. Gelişmiş güç ayarlarını değiştir deyin. Alt tarafta işlemci güç yönetimi var. Buradan arkadaşlar en yüksek işlemci durumuna gelin. Buradaki ayarın yüzde yüz olduğuna emin olun. Eğer burada da bir detay vereyim. Eğer bilgisayarda kasma donma oluyorsa nasıl? Oyuna girdiniz. yüz yirmi, yüz elli, iki yüz F P S alıyorsunuz. Bir anda on F P S'ye yirmi F P S'ye düşüyor. Biz buna ne diyoruz? F P S drop diyoruz. Bunu, bu işlemi yaşıyorsanız arkadaşlar, ben bu işlemi yaşıyorum. Ne yapıyorum? Geliyorum buradan arkadaşlar, nihai performansı yüksek performansa çekiyorum. Set as aktif diyorum. Burada arkadaşlar tekrar geliyorum az önceki yere. Bakın yüksek performansı şu an yaptı. Kendisi seçti oradan. Buraya geliyorum, plan ayarlarını değiştir diyorum. Tekrardan gelişmiş güç ayarlarını değiştir diyorum. Buradan işlemci güç yönetimi ve aynı yerlere geliyorum. En yüksek işlemci durumu yüzde doksan dokuz yapıyorum. Bunu yaptığımda arkadaşlar F P S iki yüz elli üç yüze çıkmıyor ama yüz elli yüz yirmi arasında sabit kalıyor. F P S drop olmuyor. Bu da kafanızda ekstra bir yöntem olarak kalsın. Benim işime yaradığı için size göstermek istedim. Yani kendi yöntemim bu. Bir diğeri de arkadaşlar size bir yöntem daha gö- göstermek istiyorum. Sol alta gelip oyun yazın arkadaşlar. Şurada oyun modunu aç diyor. Şuradaki oyun modunu açın arkadaşlar. Bunu açtığımızda Windows biz oyuna girdiğimizde bilgisayarını oynamak için en iyi duruma getiriyor Windows'u. Yani işte güncellemeleri falan kaldırdığını söylüyor. Şuradan da detaylarına bakabilirsiniz. İşlemler bu kadardı arkadaşlar. Kendi kullandığım, e, herhangi bir program olmadan RAM artırma işlemini gösterdim. Kendi kullandığım, güvendiğim de bir programı göstermek istedim size yöntemleri. Memnun kaldıysanız ne mutlu bize arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip bize destek olmayı unutmayalım. Kanala abone olursanız da çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.